Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Haccın farziyetini ifade eden Ali İmran suresinin doksan yedinci ayetinde Fihi âyâtun beyinâtun makamu İbrahim ve men dehalehu kâne âmine ve lillahi alen-nâsi hiccul beyti men isteta'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn buyrulurken alel müminin ya da müslimin değil de alen nâs denmesinin hikmetleri neler olabilir? Haccın Allah hakkı oluşu nasıl anlaşılmalıdır?
Evet. Bunu işin doğrusu böyle nas olarak düşünürken yine harfi tarifi ben şimdiye kadar ahd için düşünerek yine Allah'ın emirlerine inanan insanlar kastedildiği genelde tefsirlerde de zannediyorum. Mesele öyle yaklaşılmıştır. Fihi ayatun beyinat diyor orada. Apaçık alametler vardır, mucizeler vardır. Bunlar bir o Kabe'nin mevcudiyeti orada diyebileceğimiz gibi, Doktor Zağlul'un ifade ettiği gibi yeryüzünde ilk defa taaccür eden, yaşamaya müsait hale gelen zemin orası olması itibariyle bundan dolayı Nobel ödülü almış, yani bu meselelerden dolayı Nobel ödülü almış. Böyle olabileceği gibi aynı zamanda düşünün Arafat'ta, Müzdelife'de Kabe'yi tavaf ederken duaların kabul edilmesi gibi, orada kılınan namazlardan bir namazın bin namaza mukabil gelmesi gibi, haccı kabul olmuşsa bir insanın anadan doğmuş gibi pirupak olarak kendi ülkesine dönmesi gibi, böyle Cenab-ı Hakk'ın iki sıradan ihsanları vardır orada, yani maddi manevi böyle ihsanları vardır. Bir de orada fi ayatun beyinatun makamı İbrahim diyor. Hazreti İbrahim'in de makamı var deniyor. Makamı İbrahim bir şekil olarak orada eskiden altmış sekize kadar öyleydi zannediyorum. Bir iki insan Kabe ile onun arasından geçecek kadar o Beytullah'a yakın duruyordu. Fakat ille de Kabe ile onun arasından geçeceğim diye insanlar zorladıklarından dolayı orada çok defa telef olmalar, ezilmeler filan oluyordu. Alemi İslam'dan bazılarının o mevzuda tepki vermelerine rağmen Suudlar açtılar şimdi bildiğiniz gibi biraz daha geriye çektiler onu. Yine millet onun da Kabe arasından geçiyor. Yani tavaf ederken önemli. Aslında belki onun bir fazileti var. Çünkü Seyyidina Hazreti İbrahim Kabe'yi yaparken ayağının altına koyduğu taş falan orada var gibi bir şey var. Bu meselenin maddi yanı bilemeyiz. Seyyidina Hazreti İbrahim'in teveccüh ettiği bir yerdir her zaman.
O nurani varlıklar tecelli ettikleri yerlerde ebtallar gibi aynı zamanda var ya ehlullah'tan, evtat gibi kimseler bütün hususiyetleriyle tecelli ederler. Belki hala Seyyidina Hazreti İbrahim her hac tavafında orada kim bilir Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bilmem kaçıncı kat semada, yedinci kat semada, insanlığın iftihar tablosuyla beraber uhrevi bir sofranın başında, bu aynı zamanda orada da Hazreti Pir'in ifade ettiği gibi o nurani varlıklar hususiyetleriyle tecelli ettikleri yerlerde edebilirler. Yani bir de sadece orada Hazreti İbrahim'in ayağını bastığı bir taş nazarıyla bakmamalı. Seyyidina Hazreti İbrahim belki orada var. Siz de onun yaptığı Kabe ile Kabe arasından geçiyorsunuz. Hani buna dair bir şey bilmiyoruz açıktan açığa. Böyle bir delil yok. Yani niye olmasın ki bu mesele? Neden olmasın ki? Bu açıdan bir de makam İbrahim vurgusu bulunuyor. Fi ayatun beyinatun makam İbrahim. O ayatü beyinat için de en önemli meselelerden bir tanesi bir de makam İbrahim var deniyor. Ve men dekalehu kâne amina meselesi, bu da umumi manada bir orada Kabe'de kimsenin canına kıymamışlar. Mekke fethinde sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir iki mütemerrit, elli defa ahdini bozmuş, elli defa kötülük yapmış ahtal mesela. İnsanlığın iftihar tablosunun rahle-i tedissüründe oturmuş, diz dize gelmiş. O inzivadan ne derece istifade etti ama sonra dönmüş, o dil gücünü, şiir gücünü Müslümanlığın aleyhinde Kabe'de kullanmış. Böyle bunun gibi mütemerritler orada bile olsa. Bunun dışında bir insan oraya sığınmışsa şayet ona ilişilmez. Bir böyle bir emniyeti var bu meselenin. Fakat bu yine zahiri bir şey oluyor. Hemen dekale kâne amine. Oraya sığınmışsa artık ona ilişilmez, bırakılır o. Vaka, kütüb-ü fıkhiyede bazı fukaha bir cinayet işlemişse, orada hukuk söz konusu ise şayet, o yine cezalandırır şeyi var, mülahazası var burada. Fakat bir diğer yanıyla da esasen belki bazı başkalarına da başkaları da şahit olmuşlardır orada. Benim müşahedem, hissim, görüşüm delil olmaz yani. Siz de delil saymayın, zinhar, katiyen ve katibeten. Mesela o altmış sekizli yıllardaydı Kıtmir ilk defa gittiği zaman. Çok etraf temiz değildi. Dışarıya çıktığınız zaman, ihtiyaç yerlerine girdiğiniz zaman böyle sinek kaynıyordu. Sivrisinek kaynıyordu. Tedbirli gitmediğiniz zaman elli tanesi birden sizi sokardı. Hani gözümle gördüğüm mesele bu. Ama Kıtmir on beş gün ben eve belki bir kere gittim. Orada hep böyle kuma başımı koydum, kaldım orada. Kabe'nin içinde kaldım. Bir tane sivrisineğe rastlamadım ben.
Bir de böyle bir emniyet yani. Dikkatle bakmak lazım belki hani bu mevzuda. İnsan meseleye belki çok defa yine Hazreti Pir'in ifadesine meseleyi bağlayalım. Akla kapı açar, ihtiyarı elden almaz hani. Belki aksi de olabilir bu mevzuda ama fakat bir de meselenin böyle oranın bir me'men olması, emniyet yurdu olması, emniyet alanı olması gibi böyle bir şey var. Bir oraya sığınan ona ilişilmiyor, çıkarılıyor, dışarıya çıkarılıyor. İki böyle bir şey olabilir. Şimdi burada beraat-i istihlal nevinden esasen orası için yapılması gerekli olan şeyler adına söylenmesi gerekli olan şeyler söyleniyor. İşte orası Allah tarafından böyle kutsanan bir yer. Orada ayat-ı beyinat var, makam İbrahim var. Dahil olan insan aynı zamanda emniyet, işte emniyeti eriyor orada. Kimse ona ilişemiyor. Ve işte öbür ikinci manası itibariyle de hakikaten insan orada emniyeti görüyor. E böyle bir yer olunca velillahi alen nas hiccül beyt diyor. Allah için bir haktır diyor. Allah'a ait bir haktır. Lam lamı tahsis için diyebilirsiniz yani hac Allah için yapılır. Alen nas hiccül beyt diyor. İnsanlara deniyor. Lam lamı ahd için olunca insanlar, o işi inanan insanlar. Vaka hani meseleyi böyle müminler demeyip de insanlar deme suretiyle bir başkalarını imrendirme mevzu da vardır burada. Hususiyle o ilk dönem itibariyle Mekke-i Mükerreme fethedildiğinde o insanların Müslümanların içine katılıp diyelim Ebu Süfyan gibi kimselerin, Hint gibi kimselerin böyle tevaf etmeleri, o Kabe'nin onların ruhlarına ifade ettiği şeylerle onların kazanımlarına vesile olması gibi hususlar söz konusu olabilir burada. Dolayısıyla kelime seçiminde yani bu türlü avantajlara binaen velillahi alel müminine hiccül beyt men istata ileyhi sebila, kimin gücü yetiyorsa falan böyle deme yerine alen nas demek suretiyle kadın, erkek, çoluk, çocuk kim olursa olsun onların hepsine, ama oraya gücü yeten insanlar diyorum men istata ileyhi sebila. Ha bunu, bu bir hakikattır, yüce bir hakikattır. Bunu görmezlikten gelen, buna karşı nankörlük yapan, kafirlik yapan demektir. Esas küfür bir şeyi görmezlikten gelmeye denir. Bir şeyin üstünü örtmeye denir. Fe innallâhe ganiyyun anil âlemin. Allah insanlardan gelecek şeylerden müstağnidir. Ona muhtaç değildir. Siz kendiniz için yapmış olursunuz onu. Kabe'yi tevaf etmekle siz Allah'a bir şey kazandıramazsınız. El açmakla bir şey kazandıramazsınız. O müstağniye alel ıtlaktır. Ganiyi mutlaktır. Dolayısıyla da ne yapıyorsanız siz kendiniz için yapmış olursunuz. Hac yapıyorsanız kendiniz için yapmış olursunuz.
Taabbüdi bir mesele o esasen. Taabbüdi meselelere bakarken biz daha ziyade bir imtihan için Allah Celle Celaluhu bu türlü kulluklarla bizi imtihan ediyor. Bizim ne olduğumuzu bize göstermek için bir imtihan. Haşa ve kella ona bilmemezlik nispet edilmez. İmtihanda başarılı olduk mu olmadık mı onu bilsin diye değil haşa. Bu meseleyi negatif olarak, negatif yanıyla söylerken bile çok dikkatli olmak lazım. Zat-ı üluhiyet bilir. Kimin ne olduğunu bilir. Ama bizim ne olduğumuzu bize göstermek için orada. Kimileri nankörlük yapacak ama kimileri de hakikaten nimetin kadrini bilecek. Cenab-ı Hakk'ın o nimetlerini değerlendirmeye bakacak deniyor. Evet, biz meseleye böyle bakmak lazım yani orada. Taabbüdi meselelerde esas insan öbür alemde ebediyete ehil hale gelmek için. Adeta o aleme ehil hale gelmek için bakım, görüm adına yapılması gerekli olan şeylerdir. İnsanın uhrevileşmesi demektir. İnsanın metafizikleşmesi demektir bu bir yönüyle. Belki psikikleşmesi demektir. Daha ötesinde bir, bir hal alması demektir. Biz burada bunları yaparız. Öbür tarafta burada kulluk yaparız. Ubudiyette, ubudette, ibadette bulunuruz. Esas öbür dünya için ehil hale geliriz. Öbür dünya için ehil hale gelme bir yönüyle burada yaptığımız ubudiyete bağlanmışsa ki bir kısım hadis-i şeriflerde öyle olduğu anlaşılıyor. Mesela oruç tutanlar Reyyan kapısından girecekler diyor. Reyyan suya kanmışlık demektir yani. Burada insanlar yemeden daha çok susuzluğa zor dayandıkları için esasen Ramazan-ı Şerif'te o susuzluğa dayandıklarından ötürü onlar evet, o suya kanacaklar, adeta zemzemle kanabilecekleri bir kapıdan içeriye giriyorlar. Nasıl bir kanmaysa öyle bir şey. Yani öbür tarafta bu yapılan şeyler öbür tarafa mahsus keyfiyette, mahiyette, hüviyette insana armağan ediliyor. Bu açıdan biz burada öbür aleme ait ister mazhar olacağımız şeyleri, ister mahiyetimizi inşa ediyor gibi oluyoruz. Yani bu fiziki varlığımızı, maddi varlığımızı, dünyevi varlığımızı adeta yıkıyoruz ibadet-ü taatla. Onu uhrevi bir varlık olarak, ilahi bir varlık olarak, zat-ı üluhiyete şayeste bir varlık olarak, ve cennete ehil bir varlık olarak, ruhanilere yakışır bir varlık olarak yeniden inşa ediyoruz.
Kendi varlığımızın mimarlığını yapıyoruz. Statiğini yapıyoruz. Evet, onu da biz bilemeyiz. Nasıl olması lazım geldiğini Allah Celle Celaluhu emrettiği şeylerde, o farzlarda, o vaciplerde, o sünnetlerde talim buyurmuş. Öyle yapılınca o olur. Yoksa mesela namaz kılma yerine ondan daha ağır şeyler yapsak, mesela on defa taklak atsak burada, bazen bir yerimize sakatlasak burada, orada verilecek şeyin onda birine ehliyet kesbedemeyiz. Evet, öbür tarafta verilebilecek şeyler yani o inşa nasıl olacaksa, ruh abidemizi ikame nasıl olacaksa, öbür aleme ehliyet nasıl elde edilecekse, nasıl ehil olabileceksek, onun kurallarını da Allah şeriat-ı garra dediğimiz pırıl pırıl esas yol, yöntem, Allah yolu, sırat-ı müstakim. O yolda yürünmek suretiyle ancak o oluyor. Evet. Esrar-ı ubudiyet o yani. Ubudiyet, taabbüdi şeylerde onu anlamak lazım. Onlarda hikmetler de vardır. Bunu da o hikmetlerden biri olarak görebilirsiniz. Her taabbüdi şeyde mutlaka hikmet ve maslahat vardır. Her işte hikmeti vardır. Abes fiil işlemez Allah. Aynı zamanda her muamelede, o muamelelerde de esasen maslahatlar vardır, istihsanlar vardır, istishaplar vardır. Tali edille-i şeriye çerçevesi içinde mütalaa edebileceğimiz farklı fakihlerin farklı mütalalarına binaen farklı şeyler söz konusu olabilir. Fakat onların içinde de taabbüdilik vardır yine bir nebze. Onun için Hazreti Pir-i Mugan alışveriş yaparken icap ve kabulü şer'ide bulunma suretiyle adeti ibadete çevirmiş olursunuz diyor yani. Mesela yatmak adeti insaniyedendir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatarken bunu bazı şeyler belki bunun tabipler üzerinde durması lazım. Nörologların alanına mı girer? Yani uykuluk, uyanıklık kimin alanına giriyorsa onların alanına girer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta yatarken mübarek ayaklarını az kıvırırdı. Sağ taraf üzerine yatardı. Mübarek elinde başının altına kordu böyle. Olduğu kadar. Belki gece uyuduğu zaman da uyuyor mu? Benim gözlerim uyur, kalbim uyumaz diyor yani. Hayatını hep uyanık geçirmiş bir insan. Ama tabi aynı zamanda bir rehberliği de var yani. Uyumazlık edemez o. Başkaları da o yola girerler, altından kalkılmaz bir işin altına girmiş olurlar. Efendim ben sizin gibi değilim. Allah beni yediriyor, içiriyor diyor. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün bir şey yemeden oruç tutuyor. Bunun gibi fakat bir şey talim buyuruyor. Şimdi hani bunu yapmazsa bir insan günaha girmez.
Fakat adeti nebevi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeti seniyesine uyma niyetiyle bu şeyi yaparsa ibadet yapmış olur, sevap kazanmış olur. Aynen onun gibi. Bazıları bu mevzuda çok hassas idi yani. Ve bunların başında da Abdullah İbni Ömer geliyordu. Çok hassas. Öyle ki yani insanlığın iftihar tablosu bir yerde defa hacette bulunmuş. Orada defa hacette bulundu diye hiç ihtiyacı olmasa bile gider orada oturur biraz böyle zorlar, sonra kalkar. Efendimiz böyle yapmıştı. Ömer bin Abdülaziz hadislerin cemi mevzuunda İmam Zühri'yi vazifelendirirken bu şekildeki böyle aşırılıktan da sakınmayı tavsiye eder yani. Çünkü herkesin yapacağı şey değil. Ve Efendimiz böyle yapın da dememiştir. Fakat o zatın o hassasiyeti, onu da ben takdirle karşılarım yani. Yani burada oturdu Efendimiz böyle, hiçbir sebep yoktu. Yorgun da değildi, oturdu. O gider oturur orada der ki Efendimizin adeti seniyelerine uyma, mutlaka iktida etme ona. Bu. Bu açıdan hususiyle hayatımız içinde böyle çok mahsurlu görmeyeceğimiz meselelerde, hatta faydası olan meselelerde, mesela bu mesele üzerinde durulabilir. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi uyku meselesi üzerinde durulabilir. Bu türlü meselelerde adetlerimizi Efendimizin adetine uydurduğumuz zaman sallallahu aleyhi ve sellem adetlerimiz ibadet şeklini alır. Şimdi bazı meseleler vardır ki insanlar onları duyulması gerektiği ölçüde böyle çok incece duyamazlar, duyamayabilirler. Alem-i İslam'ın kaderiyle alakadar olmaya, oturup kalkıp hep onu düşünmeye, geçen günkü sohbette geçtiği gibi, milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım yani. Hakikaten o insanı deseler ki yani o insana, öyle inanıyorum yani. Tanıyabildiğim kadar bizzat görerek tanıma değil ben. Onun ortaya koyduğu asar-ı bergüzidesiyle ve çevresinde yetiştirdiği o kahraman tilmizleri, onların hayat tarzlarıyla meseleyi değerlendirdiğimizde böyle bir köy böyle hidayete ersin, cennete girsin, bacağımı şuradan kesin benim, tereddüt etmeden uzatır yani. Çünkü kendinde değildir o. Efendim, şu kasaba böyle iktida etsin, ben belden aşağıya kesebilirsiniz falan diyecek kadar o mevzuda samimidir. Onun için dini mübini İslam'ın insanların ruhuna hakim olması adına böyle çok rahatlıkla kendisini cehenneme atabilir. Hani Hazreti Ebu Bekir'e nispet edilen bir şey vardır. Nispet edilir yani. Sıhhat hadislerle ifade edilmese bile. Allah'ım vücudumu o kadar büyük ki cehennemi ben doldurayım, başkalarına yer kalmasın. Bu âli himmet bir ruhun ifadesi, sesi soluğudur.
Şimdi bazen böyle insanlar vardır. Kaderlerini bütün bütün millet ruhunun abidesinin ikamesine adamışlardır. O olsun da bitsin onu göreyim ben veya temel atılsın. Sonra gelişmeye başlasın. Sonunda görsem de olur, görmesem de olur ben. Hatta bazılarına göre görmesem daha iyi olur. Çünkü başkaları derler ki bu işin içinde falanın da parmağı var. Öyle bir lafı da duymak istemem, o laf da yerin dibine bassın. Evet. Şimdi böyle insanlar vardır. Hazreti Pir bu kategori içinde müteala edilebilecek insanlardandır ki hani mezarımı benim iki üç tane talebemden başka kimse bilmesin demiş ve kimse de bilmiyor. Üç dört tane talebesinden başka kimse bilmiyor. Hatta en yakın talebelerinden bir tanesi, Hadimi. Isparta'da bir mezarı ziyaret ederken şüpheli bir mezar, Kıtmir'e çok hüsnü zannı varmış. Makamı cennet olsun. Hocam dedi, bak hele burada var mı dedi bana. En has, en has çırağı. Bence günümüzde de böyle hizmet erlerine ihtiyaç var. Bu ölçüde hizmet erlerine ihtiyaç var. Ama herkese bunu duyuramazsınız yani. Bunun anlatılması iktiza eder. Kıtmir diyor ki madem işte çok kimse hacca gidiyor, imkan varsa sesimizden sözümüzden anlayan insanlar, duaların makbul olduğu yer var. Arafat var, Müzdelife var. Mina'da kalınan, şimdi belki orada çok ikamete imkan vermiyorlar herhalde, alıp götürüyorlar. Oysa ki orada kalmak da esas sünnettir yani. Arafat'a çıkmadan evvel de o gece kalma, terviyede kalma sünnettir. Dönüşte de şeytan taşlama günlerinde Vezkurullah fe eyyâmin ma'dudat ayetiyle ifade edilen. O günlerde orada kalmak yine sünnettir. Fakat kolaylık olsun diye milleti derleyip toparlayıp götürüyorlar. Onu da tenkit etmeyelim yani. Bir maslahat görüyorlardır onda. Belki işi biraz daha kolay olsun diye düşünüyorlardır. Sesimiz, sözümüz ulaştığı, nazımızın geçtiği herkesi Arafat'ta toplamalı, bir araya getirmeli. Esas bu gayeyi hayal etrafında diyeceğimiz şeyleri demeliyiz. İcap ederse yazmalıyız yani böyle. Hani sizler gibi arkadaşlar gidiyorlarsa bilirler bunlar yani. Ne demeliyiz? Allah'ım yani memleketimizde ne olur yani? Huzuru tesis buyur Allah'ım. Herkes birbirine karşı saygılı olsun. Şu dini mübini İslam'ı anlatma imkanı ver bize. Cennete giden yolları göstermeye bizi muvaffak kıl. Cehennem yollarını tıka Allah'ım. Yeryüzünde fesat fesadı kovalıyor. Suriye kan irin içinde, Mısır kan irin içinde, dünyanın başka yerleri kan irin içinde. Bu kan seylaplarını durdur Allah'ım.
Ümmeti Muhammed'e akıl ver, fikir ver diye dua etsinler. Yalvarıp yakarsınlar orada. Vurulup dövünsünler, bayılsınlar. Kendilerini yerden yere vursunlar. Sabahtan akşam, akşamdan sabaha kadar dua etsinler. Dua külliyet kesbedilince kabul edileceğine dair Hazreti Pir-i Mugan'ın müjdesi var, bişareti var. Çoklar tarafından bir şey söylenirse, bir şeye amin denirse Allah'ım icabet buyur demektir bu. O dua kabule karin olur. Allah'ın izni inayetiyle. Bence bu türlü fırsatları kaçırmamak, değerlendirmek lazım. İmkan varsa, içinizde de gidecekler varsa bence böyle yapmalı orada. Ümmeti Muhammed için yalvarmalı. Yani cennet bizim için çok önemlidir. Allah cehenneme düşürmesin. Allah bizi cennetsiz etmesin. Ama mesela Kıtmir'in mülahazasına bence orada ümmeti Muhammed için öyle dua etmeli ki derlenip toparlanması, bir vahdeti ruhiye tesis etmesi, bir araya gelmesi, bütün dünyadaki nifakların ve şikakların, nifak ve şikak ateşlerinin sönmesi için insan duaya kendini öyle salmalı ki cehennemden azade olması, cennete girme duasını unutmalı. Yani şunu da diyebilirdim ama aklımdan çıkmış nedense. O kadar kendini o işe vermeli. O işin delisi gibi orada yalvarmalı, yakarmalı, kendini yerden yere vurmalı. Bugün her şeyden daha ziyade böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bence o mübarek yerleri bu mülahazayla değerlendirilecek şeyler çok da bir de bu mülahazayla değerlendirmeli. Arafat'ı bu mülahazayla, Müzdelife'yi bu mülahazayla değerlendirmeli. Yalvarmalı, yakarmalı, insanlık için gözyaşı dökmeli ve insanlığın içinde fitne ateşleri, fitne ateşlerini körüklediği bir dönemde o işi söndürecek bir şey varsa, cehennem ateşini yine gözyaşları söndürdüğü gibi o fitne ateşini söndürecek de o istikamette dökülen gözyaşları olacaktır. Allahu alem. Üzerinde durulabilir. Teşrihatı size ait. Tamimatı size ait. Allah inayetini üzerimizden eksik etmesin. Bak ne çıktı? وَاسْتَفْرِغِ الدَّمْعَ مِنْ عَيْنٍ قَدْ اِمْتَلَأَتْ مِنَ الْمَحَارِمِ وَالْزَمْ حِلْيَةً النَّدَمِ diyor. Günahlarla dolmuş o gözyaşlarından hiç durmadan gözyaşlarını çağlayanlar gibi boşalt.
Ve kendini nedamet pehrizine salıver diyor. Buseyri Kaside-i Bürdesinde. Vestefrigid dem'a min aynin kadim teleet minel meharimi. Günahlarla kirlenmiş gözler. Günahlarla kirlenmiş gözün günahını gözlerden boşanan çağlayanlar temizler. Ondan sonra da nedamet perhizine kendini sal. Tövbeler tövbesi.